Sınava az bir süre kaldığı için o kadar mutluyum ki. Artık ders çalışmaktan kurtulacağız ve umarım istediğimiz yere gideriz. Çok istiyorum burada olmak. Bu kapıdan geçmek benim hep hayalimdi. Yatmadan önce çok kez düşündüm, çok kez hayal ettim ve birçok kez de rüyama girdi. Ve bunun gerçeğe dönüşmesini çok istiyorum. Mesela şu şelalede fotoğraf çekinmek <laughs> falan. Hani kazanıp gittikten sonra oradaki üniversiteliler muhtemelen benimle dalga geçerler ama hiç problem değil. Çünkü ben bir senedir şu masada dirsek çürütüyorum. Ve bunun karşılığı da benim istediğim yeri kazanmam gerektiği anlamına gelir. Almam gereken karşılık budur yani. Mutluyum. Ne bileyim, bazen içime kazanacakmışım gibi doğuyor, bazen de kazanamayacakmış gibi hissediyorum. Valla bilmiyorum. <laughs> Bir an önce Eylül olup kazanabilirim. Ama kazanamazsam da neyse, o ihtimal niye düşünüyorum ki? Düşünmeyeyim. Ben kazanacağıma inanıyorum. Çalışıyorum. Kendime güveniyorum. Ama bazen şey oluyor. Ben mesela yapım gereği biraz rahat bir insanım. Ya bazen mesela iyi yapıyorum, az yaparım zaten. Hallederiz ya falan diye takılıyorum. İşte hallolmazsa sıkıntı. Hallolursa ama of, karizma bin. <laughs> Bakalım ya, yapacağız bir şeyler. Çok istiyorum orada olmak. Bir hayaldir tutturmuşuz be. Umarım gerçeğe de dönüştüreceğiz.